Formaya gönül vermiş biri olarak takımımızın yeni stadına ilk maçına geldik. Misafir olduk. Evimize kavuştuk. Bunun için mutluyuz. Bundan önceki süreçlerde e, başka takımların e, statlarına konuk olduk. Armaya gönül vermiş insanlar olarak e, takımımızın her zaman arkasında durduk. Stadyuma ilk girdiğim zaman e, o e, ambiyansı, o havayı e, uzun zamandır hasret kaldığımız için bir heyecana kapıldım ve e, çok yoğunluk vardı, çok kalabalıktı. O an içimden e, yapabileceğim en mükemmel şeyi yapmak istedim ve e, Allah'a şükretmek adına secdeye gittim. Ben zaten e, maçtan çıktıktan bir iki saat sonra görüntülerin e, sosyal medyada e, izlendiğini ve e, takip edildiğini gördüm. Bizim her zaman tek gayemiz Elazığspor'umuzun daha iyi yerlere gelmesi ve e, bunun için tüm Elazığ halkı olarak takımımızın arka, arkasında durmamız gerektiğini düşünüyorum.